Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda sizlere tasarımı bana ait olan harika bir süveter yapımı tarif edeceğim. Şöyle modelimize yakından bakalım. O kadar kolay ve keyifli bir yapımı var ki örgüye ilk kez başlayanlar bile eminim ki çok rahatlıkla yapabilirler. Modelimiz sadece zincir ve ikili trabzandan oluşuyor. Bir günde böyle bir süveteri çok rahatlıkla örüp tamamlayabilirsiniz. Süveterim 40-46 bedene uygun. 5 adet ip kullandım. Ölçüsünü, detayları video içerisinde sizlerle detaylı olarak paylaştım. Bunu sizler dilediğiniz beden aralığında çalışabilirsiniz. Dediğim gibi detaylar video içerisinde mevcut. Tarifimize geçmeden önce sizlerden küçük de bir ricada bulunmak istiyorum. Kanalımıza ücretsiz abone olabilir, videoyu beğenir ve yorumlarınızı eksik etmezseniz gerçekten çok mutlu olurum. Tarifimize geçelim. Örgüm için Şok Market'ten satın aldığım Arme Tekstil markalı açık gri renkte akrilik bir ip kullanacağım. Bu ipi daha önceden sizlerle paylaşmıştım. Hatırlayanlar olacaktır. Ne aldım köşesi videosunda. İp 100 gram 200 metre uzunluğunda yumuşak, hafif, güzel bir dokusu var. Şöyle ipimi kenara alıyorum. Sizler dilediğiniz iplerle çalışabilirsiniz. Hemen ipimi çıkardım. Şöyle dokusunu açıkken de yakından göstermiş olayım. Tığ numaram da 4 milim olacak. Sizler ipinizin inceliğine, kalınlığına göre, örmenizin sıkılığına, gevşekliğine göre tığ numaranızı belirleyebilirsiniz. Burada ilk olarak zincir çekerek başlıyoruz. Aramızda yeni başlayanlar varsa zincir nasıl çekilir, sık iğne, ikili trabzan nasıl örülür? Daha önceden detaylı videosunu paylaşmıştım. Videomuzun açıklama kısmına linkini ekleyeceğim. Aşağıdan tıklayarak ulaşabilirsiniz. Başlangıçta bir 5-10 santim kadar şöyle kısa bir ip bırakıyorum ve zincir çekmeye başlıyorum. İlk zincirimi burada kilit yapıyorum. Ördüğüm ayardan bir tık gevşek olacak şekilde başlangıç zincirlerimi çekiyorum. Bu her örgü için geçerlidir. Kasmaması için başlangıç zincirlerimizi ördüğümüz ayardan bir tık gevşek şekilde çekerek zincirlerimizi hazırlıyoruz. Burada yeteri kadar zincirimi çekip hazırladım. Şimdi zincirimi göz kararı çekiyorum. Burada zincir uç kısımları, bakın iki ucu birleştirdikten sonra bu çektiğim zinciri başımdan geçirip çıkarttığım zaman rahat girip çıkması lazım. Rahat girip çıkıyorsa olmuş demektir. Şimdi burada belirleyeceğimiz önemli olan zincir sayısı değil, trabzan sayısı. Hatta şöyle ben daha önceden hazırladığım örneği de sizlere göstermek istiyorum. Bakın burada ilk sırada zincirimizi çektikten sonra trabzan ördük. Burada başlangıçta zincirle birleştirmeyeceğiz. Burada kısa birazcık ip bırakmıştık, hatırlayalım. Fazla zincirimiz olursa keserek ya da sökerek çıkarabiliriz. Eksik kalmasın. Zincirlerinizi fazla fazla çekin. Bir tık da böyle rahat olsun. Sonrasında trabzan sayısına göre modelimizi kurmamız gerekiyor. Burada ben bu örneğimde 80 trabzan üzerine kurmuştum modelimi. Modelimiz 2'nin katları şeklinde oluşuyor ama bu önemli bir nokta. Ama bizim toplam trabzan sayımız 4'e bölünür bir sayıda olmalı. Yani burada 80 trabzan var. 20-20 kollara, 20 öne, 20 arkaya şeklinde bölünebilmeli. Bakın şöyle bir kağıt üzerinde de sizlere göstermek istiyorum. Umarım net bir şekilde anlatabilirim. Aslında mantığı çok çok basit. Bir yuvarlak daire düşünün. Bunu toplam sayısı, trabzan sayısı 4'e bölünür bir sayı olmalı. Yani şöyle bakın, bir artı çiziyorum. 4'e bölmeliyiz. Burada örneğin 80 trabzan, 20 kollara, 20 diğer kola, 20 ön kısma, bir de 20 arkaya. Bakın ön, arka, kollar. Bu şekilde toplam trabzan sayımız 4'e bölünür bir sayı olmalı. Yani bunu küçük bir çocuğa da ya da yetişkin birine de rahatlıkla çalışabilirsiniz. Umarım mantığını anlatabilmişimdir. Ben şimdi bu 80 trabzanla başladığım örneğim biraz böyle başımdan geçerken biraz canımı acıttı. Ben bir model daha artırdım. Burada 84 tane trabzanla başlayacağım şimdi. Burada 80 trabzanım var. Bunu bir tık daha büyüttüm. Ne yapacağım? 20-20 kollara koyacağım. Öne 22, arkaya da 22 yaparak toplamda 84 tane trabzanım olmuş olacak. Şimdi burada tabii 84 trabzanla başlıyoruz ama model artarak devam ediyor. Bir noktadan sonra bakın burada modelimizi kurduktan sonra artık trabzan değil de model sayarak biz kolumuzu ayıracağız. Peki bunu nasıl yapacağız? Bakın şöyle 4'e böldüğümüzü düşünelim. Burada 80 tane trabzanımız var. Şu başlangıç arka kısma gelecek. Bakın bu bitiş ve başlangıç noktası arka kısımda kalacak. Biz örgümüzü böyle ikiye katladığımız zaman bakın şurada 20 trabzan bırakacağız dediğim nokta kol için bırakacağız. Burada da 20 trabzan bırakacağız. Mantığı aslında o kadar kolay ki kol açıklıklarını burada bıraktıktan sonra kol açıklığını gövdeye öreceğiz. Bir bütün halinde örerek devam edeceğiz. Dediğim gibi toplam trabzan sayınız 4'e bölünür bir sayı olmak durumunda. Modelde 2'nin katları şeklinde oluşuyor. Sizler kendi sayınızı belirleyebilirsiniz. Çünkü şu çok fazla soruluyor. İşte 2 yaşındaki çocuk için kaç trabzanla başlamalıyım ya da yetişkin 38-36 beden için kaç trabzanla başlamalıyım gibi sorular geliyor. Burada şu çok önemli. Aynı ipi, aynı tığ numarayı kullansak dahi örme sıkılığımız, gevşekliğimiz fark edeceği için vereceğim ölçülerden sizin ölçünüz belki biraz az, belki biraz fazla olabilir. Mutlaka siz daha önceden giymiş olduğunuz bir kıyafet üzerine de bunu ölçerek de yapabilirsiniz. Ama en garanti dediğim gibi prova ederek de başınızdan rahat girip çıkıyorsa rahatlıkla artık trabzan sayılarınızı bulup modelinizi devam ettirebilirsiniz. Şimdi bu aşamada şöyle alıyorum.
Burada ben toplamda 84 tane zincir çekerek başlangıcımı yaptım. Bakın 84 adet zincirimi çektim. Çünkü 84 tane trabzan istiyorum. Ama bu yeterli değil. Neden? Bakın son zincirim burada. Buna ekstra 2 zincir daha çekiyorum. Neden? Yukarı çıkmam için. Hem bu zinciri bırakacağım. Bu zincir de bir trabzan olacak. Bakın 84. zincir artı 2 zincir daha. Bu benim yukarı çıkma trabzanım olacak. Şimdi bir de şöyle bir güzellik yapacağız. Zincirin düz kısmını değil arka kısmını kullandığımız zaman şöyle bir görüntü elde edeceğiz. Bakın. Bu nokta böyle başak başak oldukça pürüzsüz güzel bir görüntü oluşturuyor. Zincirin düz kısmını değil arka kesik çizgilerini kullanarak güzel bir başak görünümü elde edeceğiz. Şimdi 84 zincir artı 2 zincir daha çektim. Ama sizler zincir saymakla uğraşmak istemezseniz bu işin en uğraştırıcı noktasıdır çünkü bu. Ben bu yüzden trabzan sayısı veriyorum. Sizler trabzan sayısına göre modelinizi oluşturabilirsiniz. Zincirinizi saymadan göz kararı fazla fazla çekin. Artan zincir olursa keserek ya da sonradan sökerek çıkartabilirsiniz. Şimdi burada zincirimizin düz kısmını değil arka kısmını kullanıyoruz. Tığımızın başına doladık. Baştaki 1, 2, 3 zinciri bırakıp 4. zincirin arka kesik çizgisine batıyorum. Umarım net bir şekilde anlaşılıyordur. İlmek çıkardım. 3 ilmeğim var, doladım. İkisini birlikte tekrar doladım. İkisini birlikte örerek ikili trabzan oluşturdum. Tekrar tığımın başına dolayarak bir sonraki zincirin arka kesik çizgisine batıyorum. Bakın kesik çizgiler oldukça belirgin görünüyor. Zincire değil arka kesik çizgilere batarak ikili trabzanlarımızı oluşturuyoruz. Batıyorum. Çok rahat batılıyor. İkisini birlikte, ikisini birlikte örerek bu şekilde şuradaki 3 zinciri de bir trabzan kabul ediyorum. Buradaki 3 zincirle beraber toplamda 84 adet ikili trabzanımı örüp tamamlıyorum. Toplamda 84 adet ikili trabzanımı örüp hazırladım. Şimdi burada trabzanlarımı düzlüyorum. Birleştirme yapacağım. Bakın düz bir örgü örüp tamamladık. Zincirle birleştirmiyorum. Ben trabzanla bağlantı yapıyorum. Şimdi burada bakın düzgün bir şekilde getirdim. Bu 3 zincirlik başladığım nokta, burada bitiş yaptığım nokta. 3 zincire hiç dokunmadan ilk ördüğüm trabzanın tepesine batıyorum. İlmek çıkarıp kaydırma yapıyorum. Bu kaydırma noktası zincirin üzerinde kaldığı için zincirin tepe boşluğu olmuş oluyor. Şimdi 3 zincirle yukarı çıkıyorum. Çıktıktan sonra ilmeğimi biraz esnetip burada bıraktım. Şimdi şuradaki bağlantıyı yapacağım. Bakın burada bir zincirle kilit yapmıştık. Ama dediğim gibi sizin zinciriniz artarsa burada biraz şöyle kısa ip kalacak şekilde bırakıp bağlantınızı yapabilirsiniz. Şimdi burada şu trabzanın bakın kısa ipi alıyorum. Trabzanın zincir boşluğuna batıyorum. Bu ipi bu zincir boşluğundan geçiriyorum.
Sonra alıyorum bu ipi tekrar buradan getirip buradaki ilk trabzanın hemen dip kısmına batıp bu ipi tekrar içeri alarak burada bakın böyle bir bağlantı yapıyorum. Sonra tekrar şu ipi şu zincirli ara kısımdan geçiriyorum. Bakın zinciri sonradan bağlamış oluyorum aslında. Sonra bu ipi de aralardan geçirerek gizleyeceğim. Şimdi bunun da uğraşmayacağım. Bu ipi sonradan gizleyip fazla artan ipi de kesip çıkaracağım. Şimdi 3 zincirle yukarı çıktık. Bakın burası 3 zincirin boşluğu. Biz ilk trabzanın tepesine batıp kaydırma yaptık. 3 zinciri çektikten sonra tığımızın başına doluyoruz. Bu 3 zincirin olduğu, bakın zincirin olduğu noktaya önden batıyoruz. Sağ geniş boşluğundan batıp sol geniş boşluğundan çıkararak bu noktadan ilmek alıyoruz. 3 ilmeğimiz var. İkili trabzan örüyoruz. İkisini birlikte, ikisini birlikte doladık. Bir sonraki trabzanın hemen gelen tepe boşluğuna batıyorum. İkili trabzan örüyorum. Bir sonraki trabzanın hemen tepesine batıyorum. İkili trabzan örüyorum. Doladım. Bu trabzanın en son battım. Bakın iki tane yan yana trabzan olacak. Son battığımız trabzanın tepesine battığımız trabzanın geleceğiz. Gövdesine batacağız. Yani önden batacağız. Tepesine battığım trabzanın olduğu noktaya önden batarak tekrar ikili trabzan örüyorum. Doladım. Hemen sıradaki gelen trabzana tepe boşluğuna batıp iki tane yan yana trabzan örüyorum. Bir sonraki trabzana batıp ikili trabzan, iki tane yan yana trabzan, tepe boşluğuna battığım trabzanın son trabzanın gövdesine bakın önden bu şekilde batarak ilmek çıkarıp ikili trabzan örüyorum. Önden batıyorum. Doladım. Önden battığım trabzandan sonra gelen trabzanın tepesine batıp ikili trabzan. Bakın bir sonrakinin hemen tepesine ikili trabzan. Yani iki tane yan yana trabzanımız oluyor. İkinci trabzanın tepe boşluğuna battığımız trabzana bakın bu kez önden batarak ikili trabzan örüyoruz. Umarım net bir şekilde anlatabilmişimdir. Bu şekilde devam ediyoruz ta ki sıra sonuna kadar. Sıramızın sonuna geldik. İki tane yan yana trabzanımızı ördükten sonra son ördüğümüz trabzanın tepe boşluğuna battığımız trabzanın gövdesine önden batarak ikili trabzanımızı örüyoruz. Burada başlarken 3 zincir çekmiştik ve zincirin olduğu noktaya trabzan örmüştük. Aslında bu iki tane yan yana ördüğümüz trabzanın ikincisi ve önden battığımız trabzan noktası. Ve bakın burada son bir tane trabzan noktası kalması gerekiyor. Bu noktaya batıp direkt İkili trabzan örüyoruz. Şimdi burada yine önden battığımız, bakın zincir boşluğuna dokunmadan önden battığımız trabzanı, yani ilk gelen trabzanın tepesine batarak ilmek çıkardım. Diğer ilmeğimden kaydırdım. Bu noktada eğer çok hızlı yaptığımı düşünüyorsanız videoyu yavaşlatabilir ya da tam tersi hızlandırarak da seyredebilirsiniz. Şunu da belirtmekte fayda var. Video içerisinde yazı bulunmamakta. YouTube otomatik olarak çeviri yapıyor. Eğer alt yazı görüyorsanız şu an video içerisinde alt yazı seçeneğini kapatırsanız artık yazı görmeyeceksiniz. Bunu da söylemekte fayda var. Şimdi 3 zincirle tekrar yukarı çıkıyoruz. Tığımızın başına dolayarak önden batmış olduğumuz, bakın burada kabarık duran önden battığımız trabzana tekrar önden batıyoruz. Buradan ilmek çıkarıp ikili trabzan örüyoruz. Tığımızın başına doladık. Sıradaki gelen trabzanın tepesine iki tane ikili trabzan örüyoruz. Birinci trabzanımız, tekrar aynı boşluğa ikinci ikili trabzan doladık. Bir sonrakine bir tane ikili trabzan. Burada bir artırma yapmış olduk bakın. Önden battık, 3 zincirle başladık. Önden battık trabzan. Sıradaki gelen trabzanın çift, yani aynı nokta iki tane ikili trabzan, bir sonrakine bir tane trabzan ve önden battığımız trabzan noktası. Geliyoruz buna yine önden batıyoruz. Önden battıktan sonra doladık. Bakın arada iki tane trabzan noktası var. Hemen sıradaki gelen trabzana iki tane ikili trabzan örüyoruz. Bir sonrakine bir tane ve sırada önden gelen trabzan noktamız var. Buna da önden batarak tığımızın üzerinde kalıyor trabzan noktası. İkili trabzan örüyoruz. Hemen bir sonrakine iki tane ikili trabzan, yani çift batıyoruz. Bir çift, bir tek yapıyoruz aslında burada. Bir sonrakine tek. Önden battığımız trabzana ise buradan gelip hemen önden batarak ikili trabzan örüyoruz. Şöyle yakınlaştırdığımda umarım net bir şekilde anlaşılıyordur. 3 zincir, önden battığımız trabzan, aynı trabzanın iki tane ikili trabzan, bir sonrakine bir tane trabzan ve önden battığımız trabzanı yeniden önden batarak bu şekilde sıra sonuna kadar devam ediyoruz. Sıramızın sonuna geldik. Bu son kısımdaki önden battığımız trabzana tekrar önden batarak bitirdik. Başlarken 3 zincirde bakın yine bir trabzan kabul ediyorduk. Burada bir tane trabzanımızı ördük ve sıradaki gelen trabzan noktası. Şimdi buradaki kısma son trabzana iki tane ikili trabzan örerek bitişimizi yapıyoruz. İlkini çift örüyorduk, hatırlayalım. Sonra bir tane trabzan örüyorduk ve ördüğümüz trabzanın olduğu kısmı önden batıyorduk. Bakın bu kısım bu şekilde tamamlanmış oluyor. Çift battıktan sonra yine ilk trabzanın değil, bakın şuradaki 1, 2, 3. zincirin bu kez içine batarak ilmek çıkarıp diğer ilmeğimizden kaydırıyoruz. Şimdi artık modelimizi kurmaya başlayacağız. Burada 1, 2, 3, 4 zincir çekiyoruz. Buradaki çektiğimiz 3 zincir bir trabzan, 4. zincirde bir zincirlik boşluğumuz olacak. Tığımızın başına dolayarak burada geliyoruz. 3. zincirin içerisine tekrar batarak ilmek çıkardık. İkili trabzanımızı örüyoruz ve bakın burada bir üçgen oluşturmuş olduk. Doladık. Bakın önden gelen trabzanları atlamıyoruz. Her defasında önden gelen trabzana önden batarak ikili trabzan örüyoruz. Biraz da ilmeği esnetiyorum. Şimdi bu noktada önden battıktan sonra trabzanımıza 1, 2, 3 trabzan sonra önden battığımız trabzan noktası geliyor. Biz bunun 1, 2, 3 trabzan var. İlkini bırakıp ikincisine batacağız her defasında. İlmek çıkarıp ikili trabzan örüyoruz. Önden battıktan sonra arada zincir yok bakın bu noktada. Önden battıktan sonra ikinci trabzana trabzan örüyoruz. Arada bir zincir var şimdi. Doladık, tekrar geliyoruz aynı boşluğa. Aynı trabzana batarak tekrar ikili trabzan örerek burada bakın bir üçgen oluşturduk. Üçgenle başladık. Önden battık, trabzan ördük. Tekrar üçgen yaptık. Doladık. Şimdi önden trabzan geliyor. Bakın burada bir trabzan atlıyoruz. Önden battığımız trabzana tekrar önden batarak biraz da ilmeği uzatıyorum bakın. İkili trabzan örüyorum. Çok sıkı sıkı örmüyorum. Bunu da belirtmekte fayda var. Şimdi önden batılan trabzanların arasında 3 tane trabzan var. İlkini atlayıp ikincisine batıyorum. Direkt ikili trabzan, arada zincir yok. Şimdi zincir var. Orta kısımda bir zincir çekip tekrar aynı boşluğa batarak ikili trabzan örüyorum. Ve üçgenimi oluşturuyorum. Üçgenlerin arasında bir zincir var. Doladım. Buradaki bir trabzanı atlayarak önden battığım trabzanı tekrar önden batarak biraz ilmeği uzatıp bu şekilde önden batarak ikili trabzan örüyorum. Umarım net bir şekilde anlaşılmıştır. Şimdi bu şekilde devam ederek sıra sonuna kadar ilerliyoruz. Sıramızın sonuna geldik. Bakın burada böyle dalgalanmalar, marullanmalar olabilir. Bunun olması gayet normal. Şimdi artık modeli düz devam ettireceğimiz için, artık artırma yapmayacağımız için düzlenmeler başlayacak ama bu sıralarda böyle hafif dalgalanmaların olması gayet normal. Şimdi son önden battığımız trabzanı önden batıyoruz. Burada bakın 1-2 trabzan noktası kalıyor. Buna hiç dokunmadan biz burada 4 zincir çekmiştik. Bir üçgenle başlamıştık, hatırlayalım. Direkt bu üçgenin içerisine batıyorum. İlmek çıkardım ve diğer ilmeğimden kaydırıyorum. Burada tekrar 4 zincirle yukarı çıkıyorum. Tığımın başına dolayarak aynı üçgen içerisine gelerek ilmek çıkarıp ikili trabzan örüyorum. Doladım. Önden battığım trabzan, bakın üçgenin içerisine tekrar üçgen yapıyorum. Önden battığım trabzan noktası geliyor. Tekrar önden batarak Burada ikili trabzanımı örüyorum. Doladım. Bakın arada üçgen var. Önden battığımız trabzanlar sağ ve solda duruyor. Ortada bir üçgen var. Bu bir zincirlik boşluğa batarak ikili trabzan, arada bir zincir, tekrar aynı boşluğa batarak ikili trabzan örüyoruz. Yani üçgen içerisinde üçgen oluşturuyoruz ve geliyoruz. Bakın arada zincir yok. Direkt doladık. Önden battığımız trabzana önden batarak ikili trabzan örüyoruz. Tekrar üçgen geliyor. Önden battığımız trabzana tekrar trabzan ördükten sonra önden batarak bir zincirlik boşluğa direkt batıp ikili trabzan, arada bir zincir var. Tekrar aynı boşluğa bir tane ikili trabzan örüyoruz. Sonra önden battığımız trabzana gelerek tekrar önden batarak bakın bu şekilde devam ediyoruz. Şimdi sıramızı devam ettireceğiz bu şekilde ta ki sıra sonuna kadar. Bir kez daha sıra bitişini ve bir üst sıraya geçişi hemen sizlerle paylaşacağım. Sıramızın sonuna geldik. Buradaki son trabzanımızda da bakın önden batarak tekrar trabzanımızı ördük. Şimdi bizi ilk üçgen karşılıyor. Burada 4 zincirle başladığımız, bunun içerisine direkt batarak ilmek çıkarıp diğer ilmeğimizden kaydırıyoruz. Tekrar 4 zincir çekerek tığımızın başına doluyoruz ve aynı boşluğa tekrar batıp ikili trabzanla yine bir üçgen oluşturmuş oluyoruz. Doladık. Tekrar önden battığımız trabzana önden batarak ikili trabzan, bakın üçgenler geliyor sıralı şekilde. Buradaki bir zincirlik boşluğa batarak ikili trabzan, arada bir zincir var. Tekrar aynı boşluğa trabzan, sonra geliyoruz önden battığımız trabzana tekrar önden batarak, yani alt sırayı aynen tekrar ediyoruz. Şimdi bu şekilde bakın yeteri kadar öreceğiz. Şimdi ben kaç sıra öreceğimi sizinle de paylaşacağım. Bu şekilde sıralarımıza devam edeceğiz. Şu ana kadar 1, 2, 3 sıra ördük. Birkaç sıra daha öreceğim ve toplamda kaç sıra ördüğümü yine sizinle paylaşacağım. Bir sonraki aşamaya sonrasında beraber devam edeceğiz.